Hoş geldiniz.
Günaydın.
Yurt genelinde 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı coşkusu yaşanırken, makam koltuklarına çocuklar geçti. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Mimar Ferdi Zeyrek de, koltuğunu Çağatay Uluçay Ortaokulu öğrencisi Ceylin Gürcan'a devretti. Annesi Zuhal Gürcan, okul müdürü Mehmet Göksu, sınıf arkadaşları Eflin Tali ve Kayra Efe Yamaç ile birlikte Başkan Zeyrek ile bir araya gelen küçük Başkan Ceylin Gürcan, makam koltuğunu devraldı. İlk mesajında 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlayan Ceylin Gürcan, egemenliğin kayıtsız ve şartsız milletin olduğu vurgusu yaptı. Gürcan'ın arkadaşları Eflin Ece ve Kayra da, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutladı.
Öncelikle Egemenlik Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Sayın Manisa Büyükşehir Belediye Başkanım, 23 Nisan Egemenlik Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir.
Bir binanın temeli düzgün olmayınca üst yapısı da düzgün olamıyor ondan sonra. O yüzden sizin için atılan bu temeller, öğretmenlerinizin de emekleri çok fazla. Onlara da defalarca teşekkür ettik. Bir daha tekrardan teşekkür ederim. Bugünü Gazi Mustafa Kemal Atatürk ne güzel çocuklara emanet etmiş. Dünyada ilk defa çocuklara emanet edilen 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı çok değerli.
Tek bayram.
Çünkü sizlerin değerini sevgili atam da o yıllarda öncelik haline getirmiş ve bizleri de bugünü hatırlamamız ve sizleri her zaman için baş tacı yapmamız için böyle bir güne de bize anımsatma yapmış. Biz de onların emanetlerini alıp sizlere ve geleceğe en iyi şekilde emanet etmek bizlerin de en büyük görevleri. Bunu yapmak için biz çok çalışıyoruz. Öğretmeniniz çok çalışıyor, anneleriniz, babalarınız çok çalışıyor. Sizler de bu vatana, millete layık evlatlar olacaksınız. Hiçbir kar gütmeden sadece öğrencilerimize hizmet etmek.